Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kümesi işte çekeceğim öyle. Yani bu videonun konusu yok, öyle kümesi çekeceğim ama önce şöyle yeşilliğimizi göstereyim şu şekilde size. Yani bayağı büyüdüler. Şöyle yani dik dik oldu otlar. Şöyle yoncalar da büyüdüler. Bakın. İlerlerde de zaten hep otlar büyüdü. Burası böyle tamamen görünmeyene kadar, toprak görünmeyene kadar salmayacağız tavukları. Zaten bakın mesela şuralar çok sık. Buralar çok sık. Gördüğünüz gibi. İlerlerde zaten çok yonca var. O yüzden az gibi görünüyor. Buralara çok çim atmışız aşağılara ama yukarılarda o kadar çok çim yok mesela şuralarda. Buralarda daha çok yoncalar var. Bakın mesela yonca, yoncalar, otlar karışık. Yani tavuk buraya bir girecek, bir yayılacak, akşama kadar yayılacak. Köpeğin yavrularını da göstermiyordum zaten, onları da göstereceğim sizlere. Bu horoz kapı açık kalmış. Bu horoz buraya girmiş. Ligorinlerin ya yumurtaları aldım. Ligorinleri de işte yemini koyduk, suyunu koyduk. Yumurtalarını topladık. Bu şekildeler. Bu horoz buraya girmiş ama dursun burada. Bu şekilde köy horozu. Videoda bir şey daha göstereceğim. Bıldırcınların da yumurtalarını orada bıraktım, almadım. Bu şekilde burada duruyorlar. İki büyük bir küçük bıldırcın yumurtası. Bunlar da yemini koydum. CP yem. Bu şekilde. Civcivler de annelerinin altına toplanmışlar. Bunu göstereceğim. Bu şekilde yumurta bekliyorlar. Yumurta vereceğiz şimdi bunları zaten. Bayağı büyüdüler. Bu şekilde. Annelerin altına sığmıyorlar artık. Bazıları önünde yatıyor.
Buradaki kurt tavuğumuzun dün yumurtalarına baktık. Ama maalesef sonuç hüsran. Niye? Yani yumurtalarda bir sıkıntı yok ama tavuk kalkmamış hiç. Olduğu yere pislemiş. Yumurtalar da çok pislenmiş. Yani gözenekleri tıkandığı için içinde oluşum başlamamış yumurtaların. Yani dölsüz diyebilirsiniz ama yani yumurtalar döllü arkadaşlar. Niye? Çünkü bu tavuğun altına 7 yumurta koyduk. 7'si de çıktı. Yani horozda sıkıntı yok. Ama tavuk dediğim gibi ya düzgün yatmadı. Bir de zaten yumurtaların üstüne pislemişler. O yüzden çıkmadı. Şu şekilde civcivlerin yumurtasını da hazırladık. Bakın. Üstüne biraz böyle civciv yemi gibi toz yem serpiştirdik. Şimdi bakın bunları civcivler nasıl yiyecek. Şöyle içeriden göstereyim sizlere. Bakın. Bütün civcivler aldıklarını dışarı kaçırmaya çalışıyorlar. Ama ben elimle tutuyorum onları. Bakın. Nasıl kapışma var. Durdukları yerde durmuyorlar. Yumurta yiyebilmek için. Kaçma dışarıya, gel buraya. Dışarıya kaçtı. Dışarıya çıkmaya çalışıyorlar. Ama çıkamazlar. Çıkarlarsa tavuklar onları döverler. Buradaki gurk tavuğumuz da yatıyor. Bunun yumurtaları dolu. Bu tavuğumuz iyi bakıyor yumurtalarına. Demiştim hani videoda fare göründü. Fare yapışkanı koyduk oraya. Yani sayısını söylemeyeceğim ama bayağı fare yapıştı. Bayağı fare varmış. Bakın Trabzon gugulüsü. Önünü göremiyor. Kel horoz. Bu tavuklar da yatıyorlar artık. Akşam oluyor. Tavuklar da yatıyorlar. Yumurtaları da dediğim gibi toplamıştım.
Gördüğünüz gibi yumurtaları da topladım zaten. Biraz çıktı işte. Her zamanki gibi çıktı biraz. Şu şekilde suluk aldık. Yani bu değil tabii ki de, bu şekilde. Çanaklı suluk aldık. 20 tane. Bunları da yani fotoğrafta gördüğümüz gibi yapacağız. Böyle kovanın altına delik açacağız. Yani altına dediğim şöyle yan tarafta altlara. Delik açacağız bu şekilde. Sonra bunları da buraya yani takacağız ama şurası çıkıyor herhalde. Bakın. Şurası çıkıyor. Şurası netlemiyor. Heh. Şurası çıkıyor. Onu da herhalde pazar günü yaparız. Bakın pazartesi. Köpeğin yavruları yürümeye başladılar. Köpek de zaten orada duruyor. Bakın köpek de orada. Köpeğin yavrularına gidelim. Neredesiniz? Bakın. Gözleri açıldı. Fena olacaklar herhalde. Bak. Gel gel gel. Yürüyorlar. Ufak ufak. Siz kedi yavrusu değilsiniz. Havlayın. Bak. Gel gel. 4 tane. Bir şu sarı gibi duruyor içlerinde de şu arkada oturan. Bunlar, bu da siyahlaşmaya başladı. Bu ikisi zaten siyah. Bir şu sarı. Onu da buraya bırakacağız herhalde. Büyük ihtimalle o da burada kalacak. Annesiyle beraber. Bu şekilde bunlar da burada büyüyorlar. Çimlerimiz de uzaktan bu şekilde görünüyorlar. Yeşil. Yeşil şekilde görünüyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Biraz kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.